Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Eşşeceratut Tayyibetü hikayemize devam ediyoruz. İkinci seviyenin son kitabı demiştik. Ee, en son Aşur'un bir ağacı e, tamahından, hırsından dolayı sahiplenmesi, onu kökleyip e, kendi tarlasına götürmek istemesi ama önce bir tamahını, hırsını çıkarmak için ağaca baltayla vurduğunu falan okumuştuk. Garrara Aşur, Aşur karar verdi. En yetruke şecerete, ağacı bırakmayı, yerine bırakmayı, terk etmeyi, bırakmayı ve en ye'huze simara, meyveleri almayı. Liyezra büzuraha, onların büzur bizratun kelimesinden çoğulu bizrun olur. E, çekirdek demek. Çekirdeklerini dikmeyi, e, dikmek için meyvelerini almayı karar verdi. Cemaat simara, meyveleri topladı. Min tahti şecereti, ağacın altından ve ade ila beyti, evine döndü. Düne en yerahu ahad, kimse görmeden. Bu tabiri de şimdi şöyle, hatta şey e, <clears throat> boya, boyalık yapalım ki daha şey olsun. Şurası kimse görmeden demek. Bu bir tabir. E, bu bizim için önemli. Kullanacağımız, sık sık kullanacağımız bir tabir. Kimse görmeden. Evet. Ve ade ila beyti, evine döndü. Dünen yerahu ahad, kimse görmeden. Büzur çekirdekler demek dedik. Zera Aşur el büzura. Aşur çekirdekleri dikti. Ve zalle yeskîhe bilmâi, suyla onları suluyordu. Zalle daha çok gündüz yapılan işleri demiştik. Külle yevmin, her gün suyla onları suluyordu. Hatta ta ki asbaha indehu bustanun cemilun. Onun güzel bir bostanı oldu. Fi kesirun minel eşcari, içinde birçok ağacın olduğu, ağaçların olduğu, elleti tüşbü şeceretel cemilete. O güzel ağaca benzeyen ağaçların, ağaçlardan birçoğunun içinde olduğu güzel bir bostanı oldu. Elleti kâne yuhavilu, ki e, o güzel ağaçtan bahsediyor şimdi. Elleti, o güzel ağaç ki konumuzun şeysi o. Kâne yuhavilu iktilâha. Onu sökmeye gayret ediyordu. Sökmeye çalıştığı o e, ağacın, güzel ağacın benzeri, ona benzeyen e, birçok ağaç, ağacın içinde olduğu güzel bir bahçesi oldu.
Evet, Sara Aşur, Aşur oldu. Ye'ti, geliyor oldu. Gelmeye başladı. İle şeceratil kebirati, o büyük ağaca, sabaha külli yevmin, her sabah, yeskiyehe, onu sulamak için, ve ya'teniye bihe, onun bakımını yapmak için. Ya'tene bihi bir şeye önem göstermek, özen göstermek, önem vermek manasını kullanılsa da bakımını yapmak manası da var. Mesela el inayetul murakkeze yoğun bakım demek. Yani çok özenli bir bak bakım yapmak manasına i'tene bi, bir harflerle kullanılır. Evet, şuradan tekrar hemen hızlıca tekrar şey yapalım. Karrara Aşur en yetruka şecerete. Ee, Aşur yani insafa geldi ve o ağacı kendi haline bırakmaya karar verdi. Ve yahuze simara, meyvelerini almaya karar verdi. Diyezra buzuraha, onların çekirdeklerini dikmek için. Cemaat simara min tahti şecer, ağacın altından meyveleri topladı ve ade ila beyti, ve evine döndü. Düne en yerahu ahad, kimse görmeden. Zera aşurun el buzura, e, bu tohumları, çekirdekleri dikti Aşur. Ve zalle yeskiyhe, yeskiyhe, onları, he burada buzura gidiyor çekirdekler. O çekirdekleri sulamaya başladı bilme suyla küleyömin, her gün. Hatta ta ki asbaha indehu bustanun cemilun. İndehu bustan cemilun, onun güzel bir bostanı var demek. Asbaha olunca onun güzel bir bostanı oldu. Fihi kesirun minel eşcari, içinde birçok ağaç vardı. Fihi şecerun kesirun da denilir ama kesirun minel eşcari daha güçlü bir ifadedir. O yüzden fihi şecerun kesirun dersek ilkokul bir seviyesi, iki seviyesi gibi bir Arapça kurmuş oluruz. Fihi kesirun minel eşcari dersek ortaokul seviyesi bir Arapça e, cümle kurmuş oluruz. Elleti tüşbihu eşşeceretel cemilete, ki o ağaçlar neye benziyordu? O güzel ağaca benziyordu. Elleti kâne, o güzel ağaç ki yine elleti iki defa kullandığımız dikkat edelim. Birincisinde şu ağaçlara gidiyor, ikincisinde güzel ağaca gidiyor. Elleti kâne yuhavil iktilâha, sökmeye çalıştığı, gayret ettiği güzel ağaca benzeyen birçok ağaçın içinde olduğu güzel bir bahçeye sahip idi. Sahip oldu. Sonra dedi ki Sara Aşur, daha sonra Aşur oldu. Ye'ti ile şecereti el kebirati, bu büyük güzel ağaca geliyor. Geliyor, geliyor oldu yani gelmeye başladı. Sabah külliyemin, her sabah, her günün sabahında yeskiyehe, onu sulamak ve yateni bihe, ona bakım yapmak için dedik. Böylelikle üçüncü dersimizde bitirmiş olduk.